Almanya'nın Dresden kentinde İslam ve göçmen karşıtı Batı'nın İslamlaşmasına karşı vatansever Avrupalılar PEGIDA hareketinin 2 Şubat pazartesi yapılması planlanan gösterisi iptal edildi. Pegida'dan yapılan açıklamada organizasyon ve yasal nedenlerden dolayı pazartesi günü yapılacak gösterinin yapılmayacağı, yeni yönetim oluşturulduktan sonra 9 Şubat pazartesi günü bir gösteri düzenleneceği kaydedildi.
Bühne mit einer Kundgebung von politisch
Bu arada Pegida'nın basın sözcüsü Katrin Ortel'le organizasyon ekibinden 4 kişinin görevinden ayrıldığı yönündeki haber doğrulandı. Pegida'ya ait sosyal paylaşım sitesi Facebook'tan yapılan açıklamada aldığı yoğun tehditler, düşmanlıklar ve çalışma hayatında uğradığı dezavantajlar üzerine Ortel'in görevinden istifa ettiği ve dinlenmeye ihtiyaç duyduğu belirtildi. Organizasyon ekibinde yer alan Thomas Taleker'in de PEGIDA hareketindeki faaliyetlerinden dolayı iş hayatında zarara uğradığı gerekçesiyle geri çekildiği ifade edilen açıklamada yeni yönetimin gelecek günlerde belirleneceği kaydedildi. Alman basınında yer alan haberlerde Pegida'yı organize eden ekipte yer alan Bernd Volkerlinck'e, Achim Exner ve Rene Jan'ın da bu ekipten ayrıldığı bildirildi. Haberlerde organizasyon ekibindeki istifaların arkasında geçen hafta görevinden ayrılan Pegida'nın kurucusu ve başkanı Lutz Bachmann'ın hareket içinde gelecekte oynayacağı rolle ilgili tartışmalar olduğu ifade edildi. Bachmann, Adolf Hitler'in saçını ve bıyığını taklit ettiği fotoğrafını ve yabancı düşmanlığı içeren ifadelerini sosyal paylaşım sitesinden paylaştığı ortaya çıkması ve Dresden Savcılığı'nın soruşturma başlatması üzerine görevinden istifa etmişti.
Und da muss jetzt ein Dialog gefunden werden, nachdem wir uns lange verschlossen